Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son yaptığımız kitap alışveriş videosunda detaylı incelemesini yapamadığımız Ay Günlükleri serisini inceleyeceğiz ve serinin kitapları hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. E, bu videoyu çekiyorum çünkü hem önceki videoda bir hayli fazla sayıda kitabı incelemiştik. E, o yüzden Ay Günlüklerine ayıracak vakit bulamadık. Hem de seri yeni çıktığı için benim gibi seriyi merak eden ve içeriği hakkında bilgi edinmek isteyen insanların olabileceğini düşündüğüm için o yüzden seriye ayrı bir video çekmenin e, güzel olabileceğini düşündüm ve bugün bu videoyla e, karşınızdayım. E, sizlerle birlikte birazdan serinin kitaplarını inceleyeceğiz ve e, kapak tasarımları hakkında sohbet edeceğiz. Ancak videoya başlamadan önce e, güzel bir e, haberden bahsedeceğim sizlere. E, videonun ilerleyen dakikalarında e, hem sizin hem de benim hoşuma gidecek e, bir olaydan bahsedeceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz e, sizin için iyi olur. E, bunun duyurusunu başka bir yerde de yapmayacağım için e, bu noktayı kaçırmamanız sizin için önemli olacaktır. Şimdi kitapların incelemesine geçmeden önce de benim serinin kitaplarının kapak tasarımı hakkındaki düşüncelerimden bahsedeceğim objektif olarak. E, şimdi öncesinde bu seriyi ben bir arkadaşımın önerisiyle öğrendim ve e, onun bana söyledikleri beni e, oldukça heyecanlandırmıştı. E, onun söylediğine göre çocukluğumuzda adını duyduğumuz masal kahramanlarının hikayelerinin bağlantılı bir şekilde bizlere anlatıldığı ve hikayenin birazcık bilim kurgu, birazcık da fantastik içerdiği bağlantılı bir e, hikaye serisi olduğundan bahsetti ve bu durum benim oldukça hoşuma gitti. Yani benim heyecanlanmam için yeterliydi açıkçası. Ve ben ondan edindiğim bilgiler doğrultusunda hemen seriyi satın almak istedim. Ama tabii ki e, serinin e, bazı kitaplarının stoğu yoktu. Ben bu şu an elde olmadığı için böyle olduğunu düşündüm ve e, tedariklerinin sağlanmasını bekledim ve asıl durumu çakmamda e, biraz zaman aldı. Sonrasında öğrendim ki meğer e, kitap yeni güncel kapaklarla e, tekrar çıkacakmış. Sonrasında bu durum benim heyecanımı ikiye katladı. Yani yeni kitaplarla birlikte, yani yeni kapaklarla birlikte okumak e, güzel olur diye düşünmüştüm. Ama sonrasında kitapların kapaklarının duyurusunu görünce e, bu durum bende biraz hayal kırıklığı yarattı. Çünkü ben serinin eski kapaklarını daha çok beğenmiştim. E, özellikle işte o e, ele aldığı konuyu kitapların kapağına yansıtma şekli gerçekten çok güzeldi. Yani şimdiki kapaklarla e, eskiyi kıyasladığımda eskikinin biraz daha ciddi ve seriye daha yakışır olduğunu düşünüyorum.
Ee, bunun bir diğer sebebi de şu: şimdi seri öyle değişik bir hikaye anlatım tekniğine sahip olduğu için e, bu konuda bilgi sahibi olmayan insanların da o kitabın kapaklarına baktığında bunu az çok kestirebileceğini düşünüyorum. Ama şu an güncel kapaklar için bunu söylemek zor. Eğer baştaki o bilgiye sahip değilseniz e, yeni kapaklara baktığınızda hikayelerin böyle bir anlatım tekniğine sahip olduğunu tahmin etmenizin biraz güç olacağını düşünüyorum. Hatta şöyle ki, hani bunu bile bilseniz hangi kapağın hangi kitaba, yani hangi hikaye karakterine ait olduğunu kestirmek bir hayli zor ki ben bunun için öncesinde, video öncesinde bir araştırma yapmak durumunda kaldım. Yani benim durumumun bile e, içler acısı olduğunu buradan görebilirsiniz. Yani o yüzden e, ben e, yayın evinin bu konudaki tercihini çok doğru bulmadım açıkçası. E, burada da aslında şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum. E, buradaki stratejini daha çok yeni okuyuculardan daha çok e, eski okuyuculara e, kitapları yine böyle güncel kapaklarla satmak e, üzerine bir satış stratejisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani yazar ve yayın evi burada bir tercih yaparak yeni müşterileri harcayalım yoksa eskileri mi harcayalım diye bir çıkarımda bulunup hani bizi harcamanın daha cazip geldiğini düşünüyorum onlar açısından. O yüzden bana göre bu tercih çok da doğru olmamış. Ha şöyle bir şey var. E, kitapların kapağı çok mu kötü? Değil. Ama işte o hani e, farklı hikaye anlatımının kapaklara yansıtılma şeklinin ben biraz eksik olduğunu düşünüyorum. O başta söylediğim şeyi bilmezseniz serinin kapaklarına bakarak bunu kestirmenizin ben çok olası ve mümkün olduğunu sanmıyorum. Yani benim burada kastettiğim şey aslında ondan kaynaklı. Yani o yüzden buradaki eksikliğin de biraz ondan ötürü olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim e, serinin kitaplarının kapaklarını incelemeye. E, incelerken de e, biraz sohbet edelim tekrar. E, kapaklar güzel ama dediğim gibi birazcık e, hataları yok değil bence. Ama ha şunu da söyleyeyim. Onu söyleyecektim ama bilekliği düzeltirken biraz dikkatim dağıldı. Yiğidi öldürüp hakkını yememek lazım. Ee, özel baskı adı altında çıkan bir kitabın bin yüz lira gibi bir etiket fiyatıyla çıkıp aslında yarı fiyatına satılması oldukça güzel bir olay. Yani günümüzde hala biz okuyucuları düşünen yayın evlerinin olması çok iyi. Yani buna karar veren kişi yayın evi miydi yoksa satın aldığım site miydi bilmiyorum ama bin yüz lira gibi bir etiket fiyatı olmasına rağmen günümüz koşullarında bize bunu altı yüz otuz T L gibi bir fiyata satmaları gerçekten takdir edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. O yüzden bunun e, sorumlusu kimse kendisine buradan teşekkürlerimizi iletelim. Şöyle kutuyu gösterelim. Şöyle Ay Günlükleri serisi yazıyor.
Ve önü açık. Bunun sebebinin e, kutuyu olduğu gibi e, kitaplığına koyan insanlardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama ben böyle e, ilerleyen zamanlarda size bir seri göstereceğim. Kendime yine doğum günüm için bir kitap serisi aldım. Onun gibi kutulu olmasının çok çok daha iyi olması kanaatindeyim ama tabii böyle sevenler de mevcut. Sevenler için bir şey diyemeyeceğim ama bu bana çok da hitap etmedi ama kutusunu saklayacağım. Kutusu çünkü tatlı. Şimdi gelelim serinin kitaplarını incelemeye ve bu konuda bir istisna yapıp bu sefer arkalarını da okuyacağım ve sizlere hangi karakterden bahsettiğinden de kısaca bahsedeceğim. Çok fazla okumayacağım e, ve umarım okurken e, diksiyon hatası yaparak abası yanık vakası yaşamam ve Instagram editlerine e, kendimi malzeme etmem diye umut ediyorum. E, ilk kitabımız e, Cinder. Bunun e, Kül Kedisi'nin hikayesini anlattığını düşünüyorum. E, zaten e, kafiyesinden de anlayacağınız üzere. Cinder e, Cinderella mıydı? Öyle bir şeydi. Şimdi yanlış bilgi verip yine kendimi linçletmeyeceğim. Çok fazla detay vermeyeceğim o yüzden. Becerikli bir makine ustası olan Cinder herkesten saklasa da aslında bir cyborg. Üvey annesinin hareket, e, haka-, hakaretleri yetmezmiş gibi şimdi bir de üvey kardeşinin hastalanmasından sorumlu tutuluyor. Buradan bu kişinin Cinderella yani, e, kül kedisi olduğunu, e, söyleyebiliriz. Şöyle önü, şöyle de kitabın arkası. Bakın aslında kitabın kapağı çok güzel ama dediğim gibi hangi karakterin olduğunu kitabın kapağına bakarak anlamanız mümkün olmayacağı için bu biraz zor bir durum. Yani hani sanki o serinin ilk, e, kapakları masalsı temaya, e, yansıtıyorken bu da sanki fantastik, e, kısmını yansıtıyormuş gibi geldi. Yani benim naçizane fikrim o şekilde. Siz ne düşünürsünüz bilemem. İlk kitabımız bu şekilde. İkincisi de, e, Scarlet. Scarlet de şu şekilde. Önünü göstereyim. Sonra arkasını göstereyim ve okuyayım. Dünyanın diğer ucunda Scarlett Benoit'in büyükannesinin günlerdir kayıp. Scarlett büyükannesini bulmasına yardımcı olabilmek için bir sokak savaşçısı olan Wolf'la tanıştığında başta bir yabancıya güvenmekte tereddüt ediyor. Ne de olsa sokaklar kurtlarla dolu. Bu kişinin de kırmızı başlıklı kız olduğunu tahmin edebiliyoruz. Yeşil bir kapak tasarımına sahip olması güzel. Bu arada ilk kitap bana şu lanetli kitabının kapak tasarımını anımsattı. Sıradaki kitabımız, e, Cress. Cress de Rapunzel.
Zaten sarı ve uzun saçlarından bunu anlayabiliyorsunuz. E, Cress Cinder'i Kraliçe Levana'nın hain planlarından haberdar etmek için her şeyi göze almıştı. Ancak ufak bir sorunu vardı. Çocukluğundan beri hapsedildiği bir uyduda yaşıyordu ve ona eşlik eden tek şey internet bağlantılı ekranlardı. Elinde yalnızca bir ekran, e, bu ekranlar olan e, Cress'in bir ev, efsanevi bir hacker'a dönüşmesi kaçınılmaz. Yani o artık bir e, kulede değil de uzay mekiğine hapsolmuş. Yani buradan olayın hikayesindeki farklılığı da kestirebiliyoruz. Bu da Rapunzel'di. Bu arada e, hikaye dört ana karakterden, iki, iki de yan karakterden oluşuyor. Yani e, altı kitap var. dördü ana karakterin hikayesini, iki tanesi de yan karakterin hikayesini anlatıyor. Sıradaki de Winter. E, Winter'da e, Pamuk Prenses'in hikayesini anlatıyor. Winter üvey annesinden pek hoşlanmıyordu. Eh bu da Levana'nın, yani genç ve güzel prensesin e, çocukluk arkadaşı ve yakışıklı saray muhafızı olan Jackie'nin duyduğu hisleri onaylamamasının da etkisi vardı tabi. Ancak Winter Levana'nın sandığı kadar zayıf biri değildi ve yıllardır üvey annesinin isteklerini görmezden gelmeye gelmeyi başarmıştı diyor. Dediğim gibi bu da Pamuk, e, Pamuk Prenses'in hikayesini anlatıyor. Burada da çok arkasını okumaya gerek duymadığımız Levana, tanımadığımız karakterler. Spoiler yemeyeyim diye okumuyorum. Ee, ve Uzay Yıldızları hikayesini anlatıyor. Bu da iki tane yan karakterin hikayesini anlatıyor dediğim gibi. Benim seri hakkındaki ve kitabının kapak tasarımları hakkındaki düşüncem bu şekildeydi. Yani kısaca toparlayacak olursak aslında serinin ilk halinin e, masalsı temaya sahip kapaklara, ikinci halinin de yani özel baskılı halinin de daha çok fantastik boyuta evrilen kapak tasarımlarına sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama bana soracak olursanız bence eski hali çok çok daha tercih edilebilir ve daha anlaşılır bir yapıdaydı. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Eğer yanlış düşündüğüm bir nokta varsa bana bunu yorumlar kısmında söylerseniz sevinirim. Hatalarımı düzeltmekte sorun görmüyorum ama naçizane benim şekli, düşüncem bu şekilde. Tabii sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bunu yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. E, hepsini tek tek e, okumaya ve e, elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. E, umarım bu video size fayda sağlamış ve videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Şahsen ben e, kitaplar konusunda sohbet etmeyi seven birisi olduğum için e, bu videoyu çekerken oldukça keyif aldım. E, kanalımı ilk kez görüyorsanız ve video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve e, kaba-, e, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hatta e, daha fazla kişiye ulaşmamı isterseniz de e, bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşabilir ve e, onun da e, bu videodan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz.
E, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.